Herkese merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 50.000 olduktan hemen sonra aslında 51.000 olma düşüncem vardı ama biliyorsunuz ki İstanbul'a gitme merasimleri falan filan oldu. Dediler ki kral öldü. Şimdi desinler kral geri döndü hocam. 51.000 oluyoruz bu videomuzda. Eve ile birlikte savaş topunda 51.000'i tokatlayacağız birazcık. Şimdiden videoya güzel bir like atın. Sizlerden güzel bir 400 like kafidir hocam. 400 like geliyor zaten her videoya. Adamsınız. Abone değilseniz de bir abone olun. Canlı yayındayız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi bakalım. Karşıya ana 11 olmayan bir Mortis gördüm. Allah'ım başımıza taş. Nasıl olabilir? <laughs> 11 olmayan bir Mortis savaş topunda. Acaba çok mu OP? 11 yapmaya gerek yok aslanım. Biz 11'siz de alırız falan mı kafasında? Evet, aynen öyle. Allah kahretmesin ya. Tamam, avanstı bu. Avanstı, avanstı, avanstı. Tamam, okey, avanstı. <laughs> Abi adam üzerime öyle bir geliyor ki geri çekiliyorum. Direkt adam beni kesmek yerine gole gidiyor. Çok mantıklı. Ara ara ST'ye girmek lazım abi. ST'yi unutuyor insan oynamadıkça. Neyse, o avanstı ya. Halledeceğiz. Güzel. Tamam. Bir tane golümüzü telafi ettik. Düştü mü o? Düştü. Bravo. Ya maksat videoda birazcık heyecan olsun, anlıyor musun? Kolay maç olmasın. Aa, bu da güzeldi ve tertemiz bir win. Putin gelmiş la karşı. Aman ha, Rusya Musya karıştırmayın. <laughs> Devam. Telafi ettik ya. Güzel de. Karşıya Mortis, bu sefer 10 seviye bir Mortis. Bir adet 10 seviye Raf. Bir adet 11 seviye Rico. 10 seviyeymiş o da. Hepsi 10 seviye. Full 10 gelmiş karşıya. O öldü. Bravo. Abi karakter OP ya. Karakter OP. Karakterde hiçbir sıkıntı yok. Çok güçlü. Bravo. Hadi abi. Şöyle bir vuruş. Sendesin clean. Clean, kaleye gir. Kaleye gir. Aynen, risk atma abi. Oğlum çok hızlı bir şekilde 51.000 olacağız ha. Karşıya yine mükemmel bir 11 seviye şovu geldi. Ama bizde de Colt 11 seviye yani, haksızlık yapmayalım şimdi. Bir tane 11'imiz var yani. Şöyle bir vuruş daha yemezsin. Bunu da yemezsin. Tamam, okey Jesse. Sen vurulmayacaksın, anladık. Şunu yer misin? Tabi yersin. Afiyet olsun. Şöyle bir vuruş. Jesse bir daha yedi. Jesse yemeye devam ediyordu. Bunu da yedi. Jesse düşüyor ve clean. Clean'den temiz bir track shot mı desek artık? Skill shot mı desek? Ne dersiniz artık bilmiyorum ama güzel bir şut.
Uf, bayağı sağlam. Bir vuruş daha ve bu sefer de Corvus artı şey. Oğlum 10 numara ya. Akıyoruz ha. 750 kupada olduk, hayırlı olsun. Ve sona doğru gidiyoruz. 51.000 geliyor, devam. Güzel. Oğlum mük ya. Mük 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 mük, devam. Karakterin eğimine alışmaya başladım bu arada arkadaşlar. Hani mermiler biraz delaylı gidiyor diğer karakterlere ziyan. O yüzden birazcık sıkıntı oldu da Allah seni kahretmesin. Onu niye kırıyorsun ya? Derdin ne kardeşim? Çok önüne atınca böyle mesela. O zaman değiyor. Attı onu. Oy, clean. Adam video dedik var ya. <laughs> Show master dedi direkt. <laughs> Çok iyi. Sona doğru gidiyoruz. Son iki maç. Ve karşıya 9 seviye ve 10 seviyelerden oluşan bir komp geldi. Baya bir Max seçimi geliyor. Max meta'ya girdi gireli her modda oynuyorlar anladığım kadarıyla. İyi bir Max koltuğu alır zaten VS'sinde. O çok hareketli çünkü. Ama bir destek vermemle tabii ki koltuğu işini rahatlatabiliyoruz. Çok temiz bir gol daha. Abi ST'nin işte bu yönü güzel ya. Hani custom mı çok seri kasabiliyorsun karaktere. Ama işte şu 11'ler olmadığı için de nefret ettirdi yani oyundan. Hadi be, yetişemedim. <laughs> Ulan keşke geriye. Ya orada ne yapabilirdik bilmiyorum ama hani yetişemedim ya. Koştum koştum gözümün önünde kaldı. O da temiz vuruş. Herkes ölmüş. Dur abi ben bir nefes alayım. Ems bunları ye bakayım. Şöyle bir ulti. Uf. Temiz bir vuruş. Ems yat aşağı. Bir de onu kesmeye çalışıyor utanmadan. Ah terbiyesiz. Şöyle temiz. Şöyle temiz. Şunu da şuraya bırak. Aa, tutuyor bu sefer. 10 numara. Emzi yakalar mısınız? Mıncırıklar koşun. Çok temiz. Ve takır tıkır. Takır takır patır kütür çatır çutur. 770 kupa olduk. Abi son maç kanserliğini yaşamayalım ve şu işi burada bitirmemiz lazım. Temiz bir win olması dileğiyle diyorum ve bu maçtan sonra 51 biniz. Vallahi bu maçtan sonra 51 biniz. Çok temiz bir vuruş. Bu da 7.
Mermim dolmuyor abi. Mermi çok geç dolmuyor mu karakterin ya? Bence en geç dolan karakterlerden biri, biliyor musunuz? Şuraya doğru bir ulti. O temiz vuruş. Ultisi boşa gitti. Çok temiz. Şunu da şöyle bırak. Hop hop. <laughs> Sen bir ufak sinirlendin Toksik Bey. Temiz. Bayağı bir yedi. O da bayıldı. Aha, gol geldi. Golümüz geldi hocam. Bu temiz yer. Abi benim eğimim ısınmaya başladı karaktere. Artık 1000 kupa gelebilir bence. Bence artık 1000 kupa Eevee de gelebilir. Zaten 51 binden sonra devam edeceğiz biz kasmaya. 1000'e doğru. Uf, clean. Helal lan. Vallahi patlıyorduk ha. Çaktırmadan patlıyorduk yani. Son anda bir eğim geldi oradan. Bu da temiz. Koşun oğlum mıncırıklar. Kovalayın adamları. Aslansın sen, vur. Arkadaşlar bu mıncırıklar adamlara çarpmasa bile en azından mermi harcattıkları için yeterince işini yapıyorlar. Ve arkadaşlar 780 kupayla birlikte 51.000 kupa oluyoruz liderlik tablosunda. Dünyada 164, yerelde 3. Savaşçılarda ise Eevee'miz şu anda 119. Mükemmel bir şekildeyiz. Şöyle bir chat ekranını vereceğim. Arkadaşlar bu arada 20 lirayla 51 bini kutlamış.
Helal 51 KHO. DC gelmeyenin tel kırılsın.
<laughs> Discord sunucumuz açıklama kısmında var. Sağ tarafta sevgili chatimiz akıyor ve ben artık bu videonun sonuna geliyorum. 51 binde olduk. Artık 52-53'lerde de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.